Ne? Nasıl yani ya? <laughs> Abi benim gözlerim az önce neler gördü ya. Ata Aydın, Devil House, Kedicik, Trop Wolf, NHYM Pex, The Bero 1, Twitch Prime'la hepiniz abone olmuşsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz aramıza. İnşallah uzun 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 uzunca abone olursunuz. Tekrardan hoş geldiniz. Çok sağ olun. Atalay G ikinci ayımız kutlu olsun. Ay, ikinci ayımız hayırlı olsun demiş. İkinci ayımız kutlu olsun Atalay'cığım. Çok teşekkür ediyorum. MSG 1457 3. ayını kutlamış. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. 3. ayın kutlu olsun. Çok sağ ol. Alperen Gürelçin 4. ayını kutlamış. Adımı okursan sevinirim demiş. Okudum Alperen'cim zaten. Çok teşekkür ediyorum. 4. ayın kutlu olsun. 6 Erkant 3 TL yollamış. Abla arkadaşım bir şarkı çıkarttı. Ben çok beğendim. Rica etsem sen de bir dinleyip yorum yapar mısın demişsin. Bakmaya çalışırız ama genelde böyle şeylere yetişemiyoruz. Kelmami 3 TL yollamış. Abla Kelmami'ye selam yollar mısın? Yollarsın adamsın demiş. Arkadaşlar buradan selam yollamıyorum. Bu tarz şeyler için Fide'ye gelebilirsiniz. Bir önceki donate'imi okur musun? Okudum zaten Miraç. Bir önceki donate'ini. Devam ediyorum. Türkçe direkt. NSHN alttan tire. Çok iyi.
Aa Sabri kanka.
Ya böyle atarsın işte.
B
B kalabalık B
B beyler. Smoke vereceğim oraya.
Umarım yürüyerek headshot atarlar sana şimdi. Ha, öldüm.
Ya Ferit amına koyayım.
<laughs>
Anahtar aldın mı sen içeride?
Bu kapının kilidini aç diyor. Aç diyorum olmuyor. Oo nerede o günler? Gel gel.
Buldum kralım. Söyleyeyim mi nasıl yapılacağını?
Tabii.
Şimdi arkanızı yavaşça dönün. Yavaşça ama çok yavaş, çok yavaş. İzin veriyor musunuz kralım bunu yapmama? İzin var mı kralım?
Onu bir detaylı sonra konuşalım mı burada? Şimdi Dobi var.
Kralım dönün lütfen. Dönün, dönün lütfen. Dönün lütfen. Kalkın ayağa, kalkın ayağa.
Şahit oluyor efendim.
Kalk kalk. Oh!
Kralı s**iyorlar efendim.
Lan lan gel.
Ay, ne?
Oğlum öyle anlatma, anlatma öyle.
Ay.
Gel lan şuraya mal.
Okay Google, turn off the lights.
Ha siktir ya. O zaman geliyor. Hey Siri, ışıkları kapat.
Emre teşekkür ederim.
Hangi oda?
Ya işte ben direkt kapatsana işte, ben de havalı olayım ya. Hey Siri, ışıkları aç.
Tamam. Hangi oda?
Efendim.
Yaklaşık olarak 9'da yayına girdik.
Bu ne?
2,5 saattir kendimi anlatıyorum. Sence benim hakkında ya bu amına kodumu çocuğu böyle yanlış yapmıştır derken sigaramı diğer odaya attım, onu almam lazım, parkeler yapmasın. Çok özür diliyorum, parkeleri.
Ya ne yapıyorsun?
Sahne senin kardeşim.
Haydi bismillah. Daha devam edeyim mi?
Et lan daha ne 3,5 saniye çaldım bir coştur bizi ya.
Hayır çünkü.
Oha bu çok iyiymiş, bu ne böyle? Yeteneksizsiniz ne?
Babam bana tekme tokat dalar, yemin ederim.
Dur dur, baban kızacaksa yapma. Bir küçük ses çıkarmadan çalmaya çalışsana bir böyle.
Hayır saat çünkü 10.30 oldu, ağzıma sıçar komşular, kusura bakma.
Çok güzel olmuş.
Özür dilerim Rıza abi sana bir şey diyeceğim ya. Bu ahmak satan, ahmak satanı biliyorsun.
Yok vallahi bilmiyorum.
Valla bu yağmur ahmak satandır. Buna altına ahmaklar durur.
Vallahi sen komik adamsın ha.
Ya sen ahmaksın, ben ahmakım. <laughs> Vallahi ya.
Biliyor, hele gel gel kız. Vallahi bu manyak.
Hele gel gel.
Rıza abi şimdi gel, şimdi gel aklıma bak. Yenge gelmesin o da ahmak olmasın.
Gel hele gel Hülya.
Ha, geldim dinliyorum.
Yenge gel. Valla o da olmasın biz olan.
Nesine gülüyorsun ya?
Nesine gülüyorsun bunu? Komik, komik Allah'ıma adamı yemin ediyorum sana.
Oğlum bu çal
Ay harbiden bir esnedim. Aa, oha ama.
Abi Eko var. Evet, Eko var.
Anasını
Kerim seni.
Orospu çocuk. Buradan atla.
Neden res atmıyor ya? Revive, revive.
Relax man, there's also one bottom mid.
Ananı götünden s**eyim bu çocuğu.
Shut the fuck up you foreign cunt.
Get the fuck up deyip beni kaldır diyor.
Go away, go away, there's at least 2B.
Let's go, let's go.
Sinirli.
Round one. Fight.
<laughs> Vuruşa bak.
Hayatta kalmamız lazım oğlum. Beyler Jurox öldü mü?
Nefes al. Kredi kartı borçlarını.
Kredi kartı borçlarını.
Bu ne ya? Nasıl bir kafa abi?
Canımı sıkan orospu çocuklarını sikeyim. Nefes al.
Yedi sülalesi gebersin amına kodum
Kahve koyduğum bardağın kırık kulubunu sikeyim. Nefes al.
O biraz sert olmadı mı ya?
Alkol metre. Kameraya bakın kızlar.
Bu ne ya?
Amına koyayım kudurdu ya.
Eleyeceğim mi yazacağım? Sus lan! Cevap ver bana. Çağrı Ergün. Eleyeceğim mi yazacağım?
Eleyeceğini yazacaksın. Amına siktim kaç saatten beri oynuyoruz bu oyunu. Niye her turda soruyorsun amına koyayım? Eleni niye yazıyorsun ya? Lanet olsun seni yapacağın işe ya. Ya ne zaman kalanı yazdırttım sana? Amına koydum sana 6 saattir programı yapıyoruz. Eleneni yazdırıyorum her round başında. Senin bana belanı sikeyim artık ya. Yaşlandım, yıprandım ya.
Maksimum 68'i görmüş. Lan hayırdır lan amına kodumunu. Aa sakat lan galiba, dur yardım edeyim. Ne oldu? Oğlum sikerim senin de ama. Niye ısırıyorsun ya?
Anneni tarayayım, kör edeyim. Annenin gözüne yoru flash atayım sektirerek. Helal olsun.
Bütün organlar aralarında tartışıyor ya.
Küfürlere bak, küfürlere.
Kalp diyor ben diyor vücuda kan pompalıyorum.
Bugün yine zihnim açıldı.
Müdür benim. Beyin diyor bütün hepinizin çalışmasını sağlayan, düşünebilen benim. Müdürünüz benim. Bütün organlar böyle aralarında tartışıyor. Sonra aralarına göt geliyor. Götü hiç umursamıyorlar. Sen nesin ki falan. Göt sinirleniyor. Bir sıkıyor kendini. 3 gün sıçmıyor. Ondan sonra bir hafta sıçmıyor. Diğer organlar isyan ediyor. Aa, tamam diyor ya müdür sensin diyor. Yani. Sonra göt müdür oluyor. O günden sonra bütün götler müdür, bütün müdürler de göt oluyor.
Haydi Bey, Haydi Bey.
Can çekişiyor. Ölüyor mu lan acaba?
Haydi Bey, durun güldürmeyin.
İyi misin? Lan biz ne güldürelim? Kendi kendine gülüyorsun. Ölmüyorsun değil mi şu an? İyisin. Tamam. <laughs> Sıçtı mı tuvalette mi? Nerede oğlum? Tamam dur, odaklansın odaklansın dur. Oğlum orada o kendi orada biriktiriyormuş, ciğerine hava alıyormuş halbuki ya. İğrenç herif ya.
Elma dedikten sonraki yüz ifademiz mankenlik yüzümüzmüş. Bunu ben de deneyeceğim.
Elma.
Ben de yapayım mı? Elma.
Çek çek.
Acı. Ne oldu sana?
Benim karnım acıktı ya biraz.
Ha yemek pişireyim bekle. Burada şey var. Corn var.
Bu arada Çelik Ali ve TH Raven 06 Twitch Prime'la abone olmuşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz aramıza. Upuzun kalırsınız inşallah. İncinmişsin dedi.
Ayağım titriyor. Üstümüze buz düştü arabayla.
Ay.
Ay gülme, çok kötüyüm.
Aşkım ne yapayım, bir anda düşüverdi, patladı her şey yani. Şimdi